Bugün sizlerle krampon alacağız arkadaşlar. Bugün Puma'ya gidiyoruz. Kramponları çok iyi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanala abone olun. Ben hemen geçiyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, geldim. Puma'dan geldim arkadaşlar. Açıyoruz. Çok güzel aldım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Siyah arkadaşlar. Şuna bakın. Siyah. Endombili'ninkine benzemiyor mu? Endombili Şanlıurfa'da. Benzemiyor mu? Arkadaşlar çok güzel ya. Şu altına bakın. Çim sahada giymelik. Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Onun için kanala abone olup, kanala abone olup onu da bekleyin arkadaşlar. Like atın. Onu da part iki, part ikide onu da göstereceğim arkadaşlar. Çivili. Bakın. Orijinal arkadaşlar. Puma'dan aldım. Evet arkadaşlar, kanala abone olun. Sizlere de bunlardan getirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Tekrarlayayım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.